Evet arkadaşlar, Yuki Neon. Markası Neon, Meon hiç fark etmez. Çok basit bir arıza gösteriyorum. Kontağımızı açıyoruz. Güç var. Tekerlek dönüyor. Evet. Motorun üzerine bindik. Hareket bu. Bukalemun gibi. Gitmeye çalışıyor, gidemiyor. Çok basit arkadaşlar. Aküler bitik. Aküler değişmesi gerekiyor. Bir tanesini değiştirseniz, iki tane değiştirseniz, üçün tanesini de değiştirseniz teker teker olacak. Ne yapıyoruz biz genel anlamda? Bu tür arızalarda akünün tamamı 5 akü ise 5, 6 akü ise akü değişmesi gerekiyor. Güzel kullanımda 2 ila 3 yıl arası gider. Düz yol şartlarında. Başka bir videoda görüşmek üzere. Basit arızalar serisinde bugün.